Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. İlk videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, kardeşimin kanalında ilk video çekiyorum. Çekiyoruz. Yani bugün hava bugün çok fazla soğuk. Evde donuyoruz. Ne yapsak dedik, sıkıldık da böyle video çekelim dedik bir. Evet, kanalı açmayı da planlıyorduk bu arada. Şimdi biz üstümüzü değiştirelim. Yani bir yerden geldik, baktık hava çok soğuk, çok kötü ama arkadaşlar fırtına var bugün. Biz üstlerimizi değiştirip gelelim. Evet arkadaşlar, şöyle yaptık. Ben dersimi çalışayım. Abla sen de bir şeyler hazırla, zaten dersim az kaldı. Az, az kaldı. Kalemimi getirsene. Al, tamam. Şöyle tutacağı sonra koyayım. E, abur cubur bir şey yok ki. Nasıl yok? Yok ki. Ay, hiç bakkala kadar gidesim halim yok. Meyve falan bir şeyler hazırla bari. Tamam. Ben de ödevimi yapayım. Heh, bitti. Şimdi okuyayım. Okuma. Özel, özel yerlerin altını çiziniz. Tamam, çizelim önce ben. Önce bir özelleri de okurken çizelim. Abla ya. Ne var ya? Evde bir elma bir bu var. Sen şaka mısın ya? Şaka falan değilim, gerçeğim. Neyse, zaten ödevim de bitti. Demedim mi iki dakikalıktır işte, iki dakikalıktı. Ee, ne yapalım? En sevdiğimiz film başlıyor, onu izleyelim. Şu atıştırmalıklarımız da var. Açalım. İnanmıyorum ya. Bunu nasıl yaparsın bana? Nasıl yaparsın bana? Robotum çalışıyor. <laughs> Piu, ah çalışmıyormuş. Tüh be. Evet ya. Evet arkadaşlar, böyle sıfırladık. E, dizimiz de bitmek üzere, az kaldı yani.
Bakın şöyle neyse kapatalım artık böyle. Şimdi hamsterımız ne yapıyor? Şöyle hamsterımız koşsun. Biz de bir koşma hareketleri, jimnastik yani yapalım. Her gün yaptığımız şey hop bir iki hop bir iki hop. Koşalım mı şimdi? Hoppala ben elledim. Şunu ne yapalım? Hop bir iki. Hop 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 hop. bir iki esniyoruz. bir iki bir iki bir iki bir iki bir iki bir iki. Yes be. Yes. Şöyle. Arkadaşlar şöyle bir şeyler bakayım. Sakın bak bir şey almayacağım. Alıyorsun. Hayır. Almıyorum valla. Abla kaza bak. Ay. Kışlık kaza bak. Yeni çıkmış. Ya yılbaşı için alacağım ya. Abla bu daha güzel. Hayır. Ben sana alacağım bu sefer. Al şunu. Hatta alma. Alma. Şuraya koy. Of ya. Of abla. Of. Bana oje sür. Getir. Kamerayı yatağın üstüne koyayım. Ver şunu. Kendime de bir süreyim arkadaşlar. Benimki kurudu bile. Benimki kurudu. Neden kurumuyor hala? Kurumuş tamam. Arkadaşlar çok mutsuz bugün. O yüzden ona bir güzel hamburger yapmak istiyorum. Etimizi koyalım. Di, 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 di. Bak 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 üzülme. O yılbaşını almıyorum. Hamburger veriyorum. Gel. Arkadaşlar bu arada akşam oldu. Şimdi Birazcık kısa bir video oldu. Ama hmm, şöyle günümüz bitmedi. Her bakalım. Bana. Ben şurada oturayım. Tabii ki de sizleri bıraktık. Şöyle. Abla. Abla. Ne var ya? Öf. Ay. Ablamı korkuttum arkadaşlar. Beni görmüyor. Aa, bu ne? Aa, bismillah. Abla benim ben. Ödümü kopardın ya. Ay. Abla ya. Sen böyle mi yapar? Ama abla ya bir maskeden korkuyorsun. Korkarım. Tabii ki de. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik demiyorum. Önce şunların bir isimlerini öğrenin. Cookie. Şu ay Cookie. Şirin. Minik. Min, Şirin'le Minik ikiz. Ben Leya. Ben de Leyla. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.